Sunny Elektronik.
Merhabalar, Sunny Türkiye kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sunny Prime TV Stick'imizi televizyonumuza bağlayacağız. İsterseniz öncelikle Sunny Prime TV Stick ne işe yarar biraz bunlardan bahsedelim. Biz bu elimde görmüş olduğunuz Sunny Prime TV Stick sayesinde akıllı olmayan televizyonumuzu akıllı hale getiriyoruz. Yani diyoruz ki televizyonunuzu değiştirmeyin, akıllandırın. Sunny Prime TV Stick sayesinde internet ortamında yüzlerce uygulamaya erişim sağlayabiliyoruz. Nedir bunlar? Örneğin YouTube, Netflix, Amazon Prime Video, Exxen, Google Movies gibi birçok internet ortamına erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi hep birlikte kutu açılışı yapalım. İçinden bir adet Sunny Prime TV Stick modülü çıkıyor. Bu modülü HDMI ile bağlayacağız. Bir adet kumandamız var. Kullanma kılavuzumuzu başta çıkartmıştık. Ve bağlantı için, güç bağlantısı için bir adet adaptörümüz mevcut. Sunny Prime TV Stick'imizi sadece HDMI sayesinde televizyonumuza bağlıyoruz. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Elimizde görmüş olduğunuz Sunny Prime TV Stick bağlantısı oldukça basit. Sadece görmüş olduğunuz HDMI portu sayesinde televizyonumuza kolayca bağlantı yapabiliyoruz. İsterseniz buyurun hep birlikte kurulumuna geçelim. Öncelikle güç adaptörünü aldık. Arkada mevcut olan giriş kısmına adaptörümüzü takıyoruz. Sunny Prime TV Stick modülümüzü HDMI 3 bağlantı noktasına bağlayacağım. Burada görmüş olduğunuz HDMI 3 portuna Sunny Prime TV Stick'imizin HDMI'ni bağlıyoruz. Sonrasında adaptörümüzü de prize taktıktan sonra kumandamızda bulunan açma kapama tuşuna basarak TV Stick'imizi aktif hale getiriyoruz. Daha sonrasında televizyonumuzda kaynaklardan bağlamış olduğumuz HDMI 3 portunu seçiyoruz ve Android arayüzümüz karşımıza çıkmış oluyor. Sunny Prime TV Stick'in internet bağlantısını yapmak için yine kanalımızda bulunan Sunny Android TV internete bağlanma videosunu izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sunny Elektronik.